Merhaba arkadaşlar. Bugün İş Bankası'nın grafiğini inceleyeceğiz hep beraber. Burada yer alan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Şimdi İş Bankası'nın grafiğini inceleyeceğiz. Bugün e, yatay seyretti. Burada yükselen bir trendimiz vardı. Şu anda yükselen trendimizi henüz kırmamış durumda ve yükselişine devam etmeye çalışmakta. Ve burada en önemli e, Fibonacci seviyelerinden birisi olan sıfır elli Fibonacci seviyesi olan on dört otuz altı. on dört otuz altının üzerine atmaya çalışmakta. Buradan zaten tepkisini almış ve buradan artık yukarıya kırmasını beklemekteyiz. Önümüzdeki günlerde yükselen trendle birlikte bu sıfır elli seviyesinin üzerine atmasını beklemekteyiz. Ee, görünüm şu an için olumlu gözükmekte. Ee, özellikle trendi gösteren indikatörlerden alfa trendde şu anda alış yönlü pozisyonunu, e, korumaktadır. Yükselişini öngörmekteyiz. Teşekkürler.